Öncelikle hoş geldiniz. Malumunuz otuz Mayıs'ta Kayseri Gazeteciler Cemiyeti olarak yaptığımız genel kurulda tekrar e, üyelerimizin ve meslektaşlarımızın teveccühüyle göreve getirildik. E, bu anlamdan da e, Kayseri Gazeteciler Cemiyeti yeni bir e, sürece başladı ve e, kamu kurum kuruluşları ve S T K'ların e, hayırlı olsun ziyaretleri de e, yoğun bir şekilde devam etmektedir. E, her zaman yanımızda olan, elbette e, bizimle e, olmasından güç e, birliği aldığımız e, Kayseri Yozgatlılar Federasyonu e, Başkanı, meslektaşımız, Gazeteciler Cemiyeti üyesi, daha önce birçok yönetimde görev almış Deniz Çağan'ı ve ekibini burada ağırlamaktan da son derece mutluyuz. Tabii ki e, sosyal faaliyetlerin yanında e, şehre ve özellikle bölgeye güç katacak e, son dönemlerde projelere de imza atıyor. Bu anlamda da kendisine ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Çünkü e, ekonomik anlamda bir buhranın yaşandığı bir dönemde bütün herkesi bir arada tutmak S T K'ların ve kamu kurum kuruluşlarının görevidir. Bu anlamda da <clears throat> e, Deniz Bey e, son dönemlerde iyi işlere imza attığını görüyoruz. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Kayseri Gazeteciler Cemiyeti olarak tabii ki bütün S T K'lara ve kamu kurum kuruluşları olduğu gibi e, Yozgatlılar Federasyonu'ndan da işbirliğine bundan sonra da devam edeceğiz. Daha önceki e, ortak yaptığımız programların yenisini de Sayın Başkan'dan bekliyoruz. Yani ne demek istediğimi kendisi anladı. Tabii ki yazın herhalde olmuyor. E, arabaşı olabiliyor mu?
Olabilir. Baş, başka bir şey olabilir başkanım.
Ha, başka bir şey oluyor.
Başka bir şey olabilir.
E, bundan da e, sözünü aldık. Kendisine teşekkür ediyorum. Sözü kendisine bırakıyorum.
Ben de Kayseri Yozgatlar Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri arkadaşlarımla birlikte, değerli dernek başkanlarımızla birlikte bugün otuz Mayıs'ta yapılmış olan Kayseri Gazeteciler Cemiyeti'nin seçimlerinde güven tazeleyerek tekrar seçilen e, Sayın Metin Kösedağ'a hem hayırlı olsun ziyaretine geldik hem de e, bir teşekkür ziyaretine bulunalım istedik. Çünkü hem cemiyet e, olarak hem de Kayseri'de yaşayan, Kayseri'de faaliyet gösteren temsilcilerimiz açısından, e, meslektaşlarımız açısından, gazeteci büyüklerimiz açısından Kayseri'de Yozgatlar Federasyonu bir hayli e, haberlerinde yer veriliyor. Bu da bizi ayrı memnun ediyor. E, bundan sonraki süreçte de inşallah bizim yaptığımız faaliyetleri yine e, basın yoluyla e, halkımıza duyurabileceğimizi, hemşerilerimize duyurabileceğimizin e, garantisini almış gibi görünüyoruz. E, çünkü bugüne kadar seçildiğimiz günden bugüne aşağı yukarı sekiz dokuz ay oldu. E, bu süreç içerisinde bir hayli hızlı bir çalışmayla, e, hızlı bir süreçle e, bugünlere geldik. Tabii biz e, Gazeteciler Cemiyeti'ni e, ziyaret etmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi en başta söylediğim gibi hem hayırlı olsun ziyareti hem de teşekkür ziyareti. Sayın Başkan'la bundan önceki e, dönemde e, Sayın Merhum Veli Bey'in e, vefatından sonraki yönetim kurulu başkanı olmasıyla birlikte, o yönetim kuruluyla birlikte bu ortamda e, bir arabaşı ikramımız olmuştu ve Kayseri'deki bir e, sivil toplum kuruluşunun Kayseri'de yapmış olduğu ilk e, faaliyetti. E, biz de ilk faaliyetleri yapmayı e, seviyoruz işin gerçeği. Farklı faaliyetleri yapmayı seviyoruz. Biz sadece sivil toplum kuruluşu ya da e, yöresel bir dernek değil, Kayseri ekonomisine, Yozgat ekonomisine katkı sağlayabilecek her türlü projelerin içerisinde olan bir federasyon olmak istiyoruz. Kağıt üzerinde seçilmiş, sadece e, sosyal medyadan ziyaretlerini e, paylaşan ya da e, yapmadığı faaliyetleri yapmış gibi paylaşan federasyonlar ya da e, kuruluşlar yerine değil, gerçekten hizmet noktasında çalışan e, bireyleriz. İnşallah bundan sonraki süreçte de e, hep birlikte bunları zaten Kayseri ve Yozgat zaten görecektir. E, Sayın Başkan bir şey söyledi. Evet, e, arabaşı organizasyonumuz kış aylarında devam edecek. Ama e, ikili istişare yaptıktan sonra yaz aylarında da farklı bir projeyi e, Sayın Başkan'a sunacağım. İnşallah Sayın Başkan da e, ve değerli cemiyet üyelerimiz de iştirak edeceği güzel bir e, organizasyon içerisinde bulunacağımızı e, belirtmek istiyorum. Ben bu anlamda bizleri e, kabul ettiğiniz için hem dernek başkanlarım adına hem Federasyon Yönetim Kurulu adına, tüm Kayseri'de yaşayan hemşehrilerim adına teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Tekrar hayırlı olsun. Her birinize ayrı ayrı da e, bizlere vermiş olduğunuz katkıdan, destekten dolayı da teşekkür ederim. Sağ olun.